Abla baksana bir konuşalım seninle.
Ne oldu? Neye kuruldun yine?
Sen gayet iyi biliyorsun. Yok kız çok güzelmiş, ayın dördüymüş, on dördüymüş. Sen ne yapmaya çalışıyorsun?
Ne var canım? Merak etti, ben de anlattım.
Ha tabii tabii. Ben senin neye çomak soktuğunu gayet iyi biliyorum.
Hmm, neyeymiş?
Gökhan Banu ile evlenecek, Rezzan Hanım'la ortak olacaklar diye ödün patlıyor. Korkuyorsun değil mi?
<laughs> Neye korkacakmışım canım? Deli misin, divane misin?
Sen bu çiftliğin başına oğlum geçsin istiyorsun. Hırsından ölüyorsun ama yok. Yok Nedret Hanım. O iş hiç öyle olmayacak.
Bana bak gelin hanım. Sen yokken ben vardım burada. Abim yokken yıllarca ben baktım bu çiftliğe. Abim bana emanet etti de gitti burayı, bana. Benim soyadım Başat. Burası da Başatların çiftliği.
Yani ne demeye çalışıyorsun sen?
Diyorum ki kimin nerede oturacağına abimle ben karar veririz diyorum.
Haklısın. Allah'tan abin senin oğlunun ne mal olduğunu gayet güzel biliyor. O yüzden hiçbir zaman bu çiftliğin başına geçemeyecek. O anlattıklarım var ya, çok eskiden de Nedret Hanım. Çok eskiden.